Rüyada erkek cinsiyet organı görmek. Molla Cami, rüyada görülen erkeğin cinsiyet organı, mal, evlat ve ömre işarettir. Cinsiyet organının ayıplanmayacak derecede uzadığını ve büyüdüğünü görmek, evlat ve malının çok olmasına işarettir. Bir kimse kendi cinsiyet organının kaybolduğunu ve kendisinin de buna üzüldüğünü görse, o kimsenin çocuğu kaybolur. Yahut yolculuğa çıkar ve haber alamaz. Hasta ise ölür. Rüyada tenasül uzvunun uyanık görülmesi, sevinç, gayret, çalışma ve ihtiyacı gidermeye işarettir. Cinsiyet organının kesildiğini gören kimse ölür, yahut malı gider, yahut evladı ölür ya da erkek evladından nesli kesilir yahut şehrinden uzaklaşır. İki tane cinsiyet organının olduğunu gören kimsenin iki erkek çocuğu olur. Kadın için erkeklik cinsiyet organı onun erkeklik taslamasına. Bazı tabirciler, bir kadın kendisinin erkeklik organı veya sakalı olduğunu yahut erkek elbisesi giydiğini görse, o kadın kocasına zulmeder ve kocasının kendisine söylediği sözün aynısını kocasına söylemesine işarettir, dediler. Rüyada cinsiyet organını tutmak, ferahlık ve sevinçtir. Eliyle penisini tutup çıkardığını tekrar yerine koyduğunu gören kimsenin erkek bir çocuğu olur. Bazen de bu rüya, elinden çıkan malın yeniden ona dönmesine yahut ismi unutulduktan sonra yeniden isim ve şöhrete kavuşmasına işarettir. Bir yerde halk içinde çıplak olduğunu veya cinsiyet organının uyanmış olduğu ve kendisinin de utanmadığını yahut hayırlı veya şerli bir iş işlediğini gören kimse, devlet işinden bir işi şiddetle talep etmesine ve bu işi elde etmesine, sanının yüce olmasına ve temenni ettiği işe nail olup düşmanlarına galip gelmesine işarettir. Cinsiyet organını göğsüne kadar ulaşmış görmek, çalışma ve gayretinin ve talihinin yüksek olmasına işarettir. Cinsiyet organının zayıf olduğunu gören kimsenin evladının hastalığına ve şöhretinin azalmasına işarettir. Penisinin sünnet edildiğini gören kimse iyi dindar olur. Erkeklik organının dişilik organına döndüğünü gören kimsenin kuvveti aciziye, horluğa ve zayıflığa döner. Bir kadının erkeklik organına dokunduğunu ve o erkeklik organı dişilik organına döndüğünü görse, o kadının halinin değişmesine işarettir. Fazla erkeklik organı, sırları aşikara etmeye ve kadınları başka erkekler için helal etmeye işarettir. Rüyada erkeklik organının demirden yahut bakırdan ya da herhangi bir madenden olduğunu görse, zengin olur. Bazen de o kimsenin nesli kesilir yahut rahatı gider. Sünnet olmadığını gören kimsenin sünnet-i seniyeye muhalif hareketlerinin dünyaca fazlalığına işarettir. Cinsiyet organında yara görmek, söylenmesi çirkin olan bir sözün söylenmesine işarettir. Rüyada sünnet olduğunu gören kimsenin dinindeki üzgünlüğüne işarettir.